Kaza yaptık ya. Yok böyle bir şey. Şaka mısın ya? Arkadaşlar korktunuz mu çok? Sen herhalde daldın. Abi adamın araba paramparça oldu ya. Yazık oldu vallahi. Evet arkadaşlar, yeni güne geldik. Aradan tam 2 gün geçti. Boyalarımız zaten kurumuş. Kapıyı da açtım. Hemen baktım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün Yankı'nın odasını boyayacağız arkadaşlar. Ama Yankı'nın odasında da bir değişikliğe gittik. Yankı'nın bizim alt kat yatak odası ve Yankı'nın katında sol duvarlarımızı mavi yapacağız. O yüzden de mavi ek bir boya aldım arkadaşlar. Mavi boyayacağız Yankı'nın odasını da. Yankı sevecektir diye düşünüyorum. Artı evde bazı eksikler vardı. Onları da temin ettim. Şimdi İlhan Usta'yı bekliyorum. İlhan Usta gelecek ve evi tekrardan boyamaya başlayacağız. Artı bugün o kadar yoğun bir gün ki İlhan Usta ile birlikte de temizlikçi arkadaşlar gelecekler. Evi komple temizleyecekler arkadaşlar. Onun dışında da öğleden sonra bahçıvanımız gelecek ve bahçedeki bütün otları, bütün yabani otları arkadaşlar bugün temizliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, bugün yoğun bir gün, harikulade bir gün ve yani taşınma öncesi sürecimizdeki son gün başlasın. Arkadaşlar bu arada ne aldım? İşte mavi boyamızdan aldım. Küçük bir mavi boya aldım Yankı'nın odası için. Onun dışında menfez aldım arkadaşlar. Doğalgaz menfezi. Bunu mutfak tarafına takacağız. Şu elektrik panosu ayağı kırılmıştı arkadaşlar. Onu takamamıştık geçen gün. Onu da aldım. Onun dışında alttaki tuvaletimizin menfezi eksikti. Şöyle güzel bir menfez aldım. Açılır kapanır. Bunu da oraya takacağız. Temizlikçiler falan gelmeden ben şunları hemen ilgili yerlerine bırakayım. Hatta mutfağa bırakayım. Bir de salonu bir daha bir görelim mi kardeşim? Of of of. Eşyalarla bütünleşince çok güzel olacak inşallah. Şu boyaları da Yankı'nın katına çıkartalım arkadaşlar. Yankı'nın odasına. İşte Yankı'nın da bu duvarı arkadaşlar mavi olacak. Şu poşetimizi bir de şu fırçalarımızı yukarıya şimdiden taşıyalım. İlhan Usta geldiğinde direkt başlar arkadaşlar. Hazır edelim onu her yere. İlhan Ustam ne yapıyorsun? Elektrikleri mi? Prizleri mi takıyorsun?
Alt priz grupları bağladık abi.
Evet, temizlikçi ablalarımız da gelmiş. Onlar da yukarıdalar.
Evet abi. Şimdi bu interneti bağladım ama her bağladığım yerde internet çalışmaz.
Niye?
Çalışmaz abi ben. <laughs>
Neden abi? Yapma gözünü seveyim. İnternet bizim hayatımız, bizim anlamımız. Varoluş nedenimiz şu anda.
Abi bağlasam da çalışmıyor, sen ona baktırırsın.
<laughs>
Çalışmasa baktırırsın. Bilgin olsun yani. Telefon olsun, internet olsun. Nereden bağladıysam çalışmamış.
Yapma ya. Demek ki o işi bilmiyorsun abi.
İnan ki. Ha o iş.
Bilmediğim bir şey çıktı İlhan Usta.
Ha.
<laughs>
Demek ki o işi bilmiyorum.
Kablodan olabilir abi o ya. Arkadaşlar şu elektrik şeyini İlhan Usta buraya nasıl taktı bunu bilmiyorum ama takmış. Ben bunu buradan alayım.
Aldın mı ona bir şey?
Aldım ya.
Tamam, tak abi.
Evet. Okey. Bunun bakın ayağı kırıktı buradan. Evet, prizlerimizin iskeletleri takıldı. Evet. Çalışmayacak olan interneti bağlıyor şu an. <laughs>
Çalışırsa şansına.
Abi çalışırsa sana göndereceğim WhatsApp'tan, merak etme.
Çalışmasa baktırırsın.
Aynen. Evet. Prizimiz okey. Evet arkadaşlar, buradaki işimiz bitti. Abi aşağıdaki şu işleri de halledelim mi? Doğalgaz menfezi, bir de tuvaleti takacağız.
Bayağı bir hava alıyor. İyi, güzel.
Evet, yankıcığımın odasını boyuyoruz arkadaşlar. Evet, bismillah başlıyoruz. Hop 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 hop. Evet, yankının odada masmavi oluyor. Bak, tatil videosunda bir yorumlar geldi. Yok abi senin göbeğine ne oldu? Göbeklenmişsin. Hani sen spor yapıyordun. Şöyle fittin, böyle fittin. Bir tatile gittim abi, göbeğimi konuşuyorlar yorumlarda. Dedim öyle mi? Geldim abi. Daha 45-50 gün oldu. Dümdüz abi. Evet arkadaşlar, İlhan Ustamız ilk katını bitirdi duvarımızın, Yankitoş'umun duvarının. Hemen şimdi aşağıya gidelim bakalım temizlikçi ablalarımız ne yapıyor? Yatak odasını temizliyorlardı. Evet, bir girelim bakalım şöyle. Merak etmeyin, sizi çekmeyeceğim. Gördüğünüz gibi temizlik eşyalarımız burada. Ablalarımız çalışıyor. Şöyle balkonu göstereyim. Balkonun camlarını cillop gibi yapmışlar. Tertemiz. Yerini yapıyor ablamız galiba fırçayla. Kolay gelsin. Öyle. Vay vay vay, ulan ne boyaymış be. Sen nasıl bir boyasın be kardeşim be. Evet arkadaşlar, Yankı'nın odası hazır. Bu arada evde en büyük sıkıntım arkadaşlar prizlerde internet olmaması. İnternet sadece en alt katta var arkadaşlar. Ethernet kablosu. Niye öyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Yani bu prizlerin içinde internet oluyor mu bilmiyorum. İnşallah oluyordur. Yani öyle arkadaşlar. İlhan Usta bitti ha?
Bitti abi.
Arkadaşlar İlhan Usta gidiyor, cillop gibi duvarımızı yaptı. İlhan Usta'yı bir yolculayayım, sonra temizlik işleri var.
Sonra devam edeceğiz. Aa, şu şeyi koyacağız yerine.
Aa evet abi ya, onu yaparsak çok iyi olur be.
Tamam, yapalım abi onu.
Şimdi
Tutar mı abi silikon öyle şeyleri ya?
tutmaz olur mu?
Ne diyorsun ya?
Aa.
İlhan Ustam.
Heh.
O zaman veda vakti geldi seninle şimdilik.
Geldi abi.
İlhan Ustam ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Heh.
Sağ ol, var ol. Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi. Mikrofon alayım mı?
Aa.
Onun alıştın, ona da gidiyordun ha.
Tabii.
Arkadaşlar dün annemde çalışıyoruz. İlhan Usta diyor ki, döndü diyor ki merhaba arkadaşlar, bugün sifon tamir yapıyoruz diyor. <laughs> Görüşürüz abicim.
İyi, hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, mutfağa biraz çöplerini falan toplamaya başlayalım. Bahçıvan abimiz gelecek birazdan. O da bahçeyi toparlayacak. Kızlar da en son buraya inecekler. Burayı temizleyecekler. Biz şu çöpleri, şuradakileri yavaş yavaş bir toplayalım. Aha. Bahçıvan abimiz geldi herhalde. Oğlan mı abi senin?
Evet.
Merhaba. Topçu tip var, sen top oynuyor musun?
Belli oluyor mu o kadar ya?
Ha, anlarız, topçuyuz biz de abi, eski topçuyuz tabii canım.
Öyle mi?
Arkadaşlar bahçıvan abimiz de başladı temizliğini bahçenin. Sağ olsun, yanında da oğlu var. Abi ben içerideyim, biraz çöpler var, onları bir toparlayayım, uğrayacağım yanına yine. Şu birinci poşet şöyle koyalım. Arkadaşlar affedersiniz, ben birazcık hastayım dedim ya. Herhalde bu soğuktan, özellikle bir önceki İlhan Usta ile çalıştığımız gün terledim, çok terledim. Su oldum. Ter, arabaya bin, klima bilmem ne o bu derken birazcık cır cır olmuşum. Evet, 2-3 gündür öyleydim. Bu sabah biraz düzeldim. Bir muz yiyeyim, riske etmeyelim. Allah muhafaza yepyeni evimizi bu sefer de biz içinde bırakırız. <laughs> Abimiz de güzelce oğluyla birlikte çalışıyor gördüğünüz gibi. Bahçemiz cillop gibi olacak. Evet arkadaşlar, işte bahçenin son hali şu anda cillop gibi. Sadece toprak kaldı diyebiliriz. Kardeşim burada. Topçuymuş kendisi bu arada. Futbolcu tip var bak. Bak yakışıklı kardeşim. Mehmet abi de şu arka tarafı alıyor şu anda. Burayı daha önce almamıştık biz. Sağ olsun yan bahçenin çimenlerini kesen arkadaş bu bahçeye bırakmış. İşgüzarlık. Şurada bir su kaçağımız var. Buna da baktıracağız. Birçok şeye baktırdığımız gibi. Şurada su birikiyor. Bu haliyle böcek yapıyor. Kelebekleri görüyorsunuz duvarın dibinde. Abi elinize sağlık be. Güzel oldu ha.
Bir de toprak düzenlemesini yaptın gidiyor buranın.
Evet.
On numara olur burası.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bahçemiz cillop. Şuradan da şöyle baktığımız zaman bahçemiz yine cillop. Tertemiz oldu inşallah.
Şu arada biraz ıslattım. Çek çekle biraz çekip biraz temizleyeyim. Zaten eve yerleştikten sonra güzelce buraları çekeceğiz. Zaten bir 50-60 metre en az hortuma ihtiyacımız var. Çim için biraz daha vaktimiz var arkadaşlar bu arada. Çimi şimdi yapmayacağız. Tertemiz oldu şimdilik. Şimdi şuraları süpüreceğim. Camları sıçratmayalım. Okey. Ne demişler? Bakarsan bağ olur. Bakmazsan dağ olur. Dağdı, bağ oluyor şu anda. Burası biter arkadaşlar. Dış mekanı da güzelce temizledik. Temizlikçi ablalarımızı bekleyeceğiz. Mutfağı temizleyecekler şimdi. Mutfağı ve salonu. Mutfak ve salon temizlendikten sonra da evi güzelce çekeceğim. Bir de son olarak çok ufak bir sürprizim var. Evin ilkleri diyebileceğimiz, göstereceğim onları. Tek tek takacağız onları. Sonra da çıkacağız. Evet arkadaşlar, temizlik bitti. Benim şöyle bir ilk ev hediyem olsun. <laughs> Böyle kokular aldım arkadaşlar. Bunları tuvaletlere koyacağım. Cillop gibi oldu her şey. Şöyle. Kendime ev hediyesi. Şöyle bir tanesini taktım arkadaşlar. Işığımızı kapatalım. Yankı taşıma odası tertemiz. Balkonlarımız tertemiz. Şu camı kontrol edelim. Kapalı. Şimdi bir diğerini buraya takacağız.
Bunu da şöyle taktım arkadaşlar. <laughs> Camımız kapalı. Şimdi aşağıya salona bakalım. Bu arada çıplak ayakla giriyorum farkındaysanız. Evet, salonumuz misler gibi arkadaşlar. Mutfak dolaplarımız da silinmiş. Fayansımız silinmiş. Şu karşıdaki fayans da silinmiş. Malzemelerimizi de güzelce buraya bırakmış hanımefendiler. Kapımızı da camımızı da güzelce kapamışlar. Sağ olsunlar. Ellerine sağlık. Bayılıyorum duvara bu arada. Sesimin ne halde olduğunu farkındasınız değil mi? <laughs> Evet, bunu da taktık arkadaşlar. Banyomuz mis. Yeni aldığımız menfezimiz mis. Buranın da ışığını kapatalım. Kapımızı kapatalım ve evet, son tuvaletimize de sonuncu kokumuzu takalım şöyle güzelce. Olay bitti. Şu ışığımızı da kapatalım. Kapımızı da çekelim. İşte yatak odası. Evet. Kaza yaptık ya. Yok böyle bir şey. Şaka mısın ya? Arkadaşlar korktunuz mu çok? Arkamızdan araba vurdu. Abi benlik bir sıkıntı yok. Sana bir şey olmasın. Benim araba korunaklı o konuda.
Frene koydum da araba kaydı ya.
Abi benim açımdan sıkıntı yok. Abi adamın araba paramparça oldu ya. Yazık oldu vallahi. Fotoğrafları çekeceğiz şurada. Bir dakika önce bir <laughs> adamın araba paramparça oldu da. Kral yine şurada bir çekeyim de. Şurada bir çekelim.
Ya basınca ben de bastım, araba durmadı ya.
Yani aslında bayağı yavaştı mı? Sen herhalde daldın.
Daldım daldım bir an gaza basınca da kaydı araba ya.
Oluyor. Dalınca öyle oluyor. Bana da oluyor vallahi. Adam dalmış arkadaşlar. Arabası bu halde. <clears throat> Vallahi kötü oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çat diye kaza oldu. Kaza geliyorum demedi yine. Aslında çok yavaş durduk. Adam dalmış. Dalınca direkt arkadan laps diye vurdu. Bizim ablalar da korktu biraz. Gerçi bize çok ses de gelmedi ama geldi bakalım. Şuradan çekeyim arabayı size. Çeksem sıkıntı olmaz değil mi?
Yok ya.
Vallahi kiralık mı araba?
Yok, kendi arabam ya.
Yapma ya.
Vallahi.
Kaput ama. Kaput Allah'tan biraz yukarıdayım ya. Kaputu almış yani. Tamponda falan hiçbir şey yok. Farlar da sağlam. Burada bir şey var mı o farda?
Aynen. Yok, farlarda bir şey yok ya.
Oh çok iyi. Tamponu çektirirsin ya.
Ben kaputta değişen zaten.
Şimdi mi oldu?
Ya öndeki dengesi durunca abi durdu, ben de koydum freni, abiye girdim ya.
Şimdi.
E tamam da keşke resim çekilişi yapıp
Çektik abi. Ben çektim birkaç tane.
anlaştınız mı aranızda? Ben o yüzden bak ceza yazmışım amca.
Anlaşacağız ya. Abi de bir sıkıntı varsa yaptıracağım.
Benlik bir şey yok. Bana hiçbir şey yaptırmana gerek yok.
Ya senin demir zaten ya.
Bana hiçbir şey yok. Bende hiçbir sıkıntı yok. Bana hiç şey yapmana gerek yok. Sen istiyorsan yani boşuna tutma zabıt. Bunu çektirsin sanayide eğer bence.
Yani benim arkadaş kaportacı zaten.
Tamam canım o zaman hiç direkt helalleşelim. Cana gelmesin senin.
Aynen Yok yok yok, benlik bir şey yok.
Yüzünü falan vurmadın değil mi bir yere? Tamam.
Hakkınızı helal edin. Siz o önde gideni sinyalsiz acil
Aynen. Onun yüzünden oldu.
O aslında acil durmadı ya. Ben aslında yavaş durduk da biz. O abla öndekine yol verdi. Abi herhalde dalgındı.
ama helal olsun anlaştınız ya.
Oluyor.
Ya abi yapacak bir şey yok.
Kurban olayım.
Abi önemli olan cana gelmesin ya.
Kavgayla gürültüyle olacak şey değil.
Ya abi ben
Mal nedir abi Allah'ını seversen.
helal olsun diyorum.
Bir de bir şey daha söyleyeyim mi sana? Allah'tan araba yüksekmiş biliyor musun? Bak bana bunun altına yasak normalde koruyucu demir takın diyorlar. Ben onu takmış olsam var ya senin araban şu an paramparçaydı.
Benimki önde.
Yani komple tampon mampon hepsi gitmişti ya. Şu tampon şuraya kadar girmişti bak öyle düşünün.
Ben şu an onu düşündüm abi. Dedim herhalde benim ön gitti.
Kaputu sıyırdı sadece arkadaşlar yani.
Bu nasıl bir araba baba ya?
Abi ben YouTuber'ım, ben evden geliyorum, video çektim, yorgunum, temizlikçi arkadaşlar var arabada kızlar. Kızlar çok korktu.
Dehşet bir araba ya.
Ya öndeki
Bakayım. Aa, öndeki aslında bir hızlı durmadı.
bir koyunca ben bastım kaydım.
Evet. Tampon abi, çelik tampon.
Çelik.
Aha. Da ayarı kaymıştır illa ki, onlar sorun değil abi.
Vallahi bence şunun ayarı kaymamıştır ha.
Ya kaymamış da olabilir, tampon şundan dolayı kaymamıştır abi. Ama burayı sürtmüş. Şuradan basınca burayı almış böyle. Kral ne yapalım? Bir şey tutacağım. Bence tutma.
Abi gerek yok ya.
Boşu boşuna kaskon varsa ileride kaskona yansıyor, bir
Yani aynen yok. Öyle öyle.
Ne
şeyine yansıyor.
Ya.
olacak bu?
Abi ben yaptıracağım ya. Arkadaşa vereceğim mecbur.
Allah'tan bu yer bak. Ne fara gelmiş ne bir şey ya.
Abicim sen şey tut, çok para tutar bunlar ya.
Vallahi billahi.
Ya ben düzeltirim bunu arkadaşa, ben resim atarım. Abi sen numaranı ver bana.
Ben yine vereyim sana numaranı.
Olmadı bir tutanak tut.
Fotoğrafları çektik zaten.
Aynen öyle. Ona göre paslaşırız.
Bana her yerde ulaşabilirsin sosyal medyaya. <laughs> Hiç sıkıntı yok.
Tamamdır abi. Ben arkadaşla bir konuşayım.
Tamam.
Ona göre o da şey yapar. Derse tutanak tut. Ona göre ben şey yaparım.
Tamam ben sen hani şey olma diye.
Yok anladım anladım.
Hani şey, biliyorsun sigortalar migortalar hayvan gibi para alıyorlar artık.
İnan benim eşim kaza yaptı. Onun bedelini ödeyeceğim ben zaten.
Hadi ya.
Vallahi.
Allah'tan farında bir şey yok, tamponunda yok. Araba yüksek olunca buradan girdi. Bir tek şurayı şişirmiş.
Şu var.
Ha yok o vardı abi. Bende hiçbir şey yok abi. Bende hiçbir şey yok. Bakmana bile gerek yok. Olsa da bir şey olmaz yani.
Bu arabanın değeri kaç para abi sormasayım?
Çok değil mi abi? 1400-1500 lira araba ya.
Bu değil mi?
Tabii.
Abi arkadaş cevap vermiyor, ona göre haberleşiriz.
Tamam numaram sende.
Aynen.
Ben geçeyim şu kızları bırakayım ya.
Tamam olur olur.
Çok yoruldular.
Olmadığı bir yerde buluşuruz.
İsim ne senin?
Okan.
Okan, çok memnun oldum.
Ben de abi. Böyle tanışmak istemezdik ama nasip.
Görüşürüz. Hiç sıkıntı yok.
Baba nerede YouTuber'sın ya?
Geçmiş olsun tekrardan. Hakkını helal et.
Ne çekiyorsun YouTube'da?
Ben YouTube eğlence videoları, offroad videoları. Aynen.
İsmin ne?
Cihan Kosif. Şu Rexx'i yaz abi Google'a çıkar sana.
Cihan Kosif. Direkt. Tamam abi.
Tamam görüşürüz abi, memnun oldum. Çok sağ ol.
Hadi Allah seni korusun.
Amin abi. Evet kızlar hızlı hallettik, gidebiliriz. Arkadaşlar akşam akşam görüyorsunuz işte. Kaza geliyorum demedi. Yani öndeki ablamız Hızlı durmadı. Abimizin söylediği gibi. O bayağı yavaş durdu değil mi? Siz öyle bir şey gördünüz mü? Önümüzde öyle bir ani bir duruş olmadı yani. Olmadı. Bir anda arkadaş dalmış herhalde. Sonra itiraf etti zaten, ben ona daldın galiba deyince daldım daldım diyor. Daldı, arabanın altına daldı sonra. Bu arada araba yüksek olmasaydı arabada çok büyük masraf vardı. Bizim sadece kaputunu sıyırdı onun araba haliyle altına girince. Öyle. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar, temizlikçi ablalarımızı da bıraktım metrobüse. Şimdi sıra geldi vedaya. Artık gerçek anlamda bir hayırlı olsun alalım. Hayırlı olsun alalım aşağıya. Çünkü artık tam bir gün sonra Yankı ve Selma'yı almaya geliyorum. Geliyoruz. Çanakkale'deki eski eşyalarımızın bir kısmı bizle birlikte geliyor. Pazartesi günü de kısmetse bütün yeni mobilyalarımız geliyor. Zaten onların videoları hepsi olacak arkadaşlar. Çanakkale'ye giderken gelirken vesaire. Öyle arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip bana destek olmayı, <laughs> özellikle şu masraflı villa günlerinde destek olmayı, kanalıma abone olup beni 2 milyon abone yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir de gülmeyi unutmayın. Bye bye. Pa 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 pa.